Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mesleki resim dersimizin 4. örneğini çizeceğiz. Circle'ımızı aldık. 30 dedik. 17, 17, 17 dedik. 30 dedik. Ölçüsünü çizdik. Daha sonra diğer dairelerini çizeceğiz. Ve bunlara radius ekleyeceğiz. Dışa doğru ekleme yapacağız. Projeyi ona göre yapacağız. Önce hangisini çizmişiz? Evet, önce 20, 12, 27 olarak çizmişiz. Şimdi 30, 17'ye 30 olarak çizeceğiz. Bakın 90 yana gittik. 45 aşağı indik. Evet, gördüğünüz gibi diameter olarak çizdik. Aşağı indik. Aşağı kaç indik? 65 indik. Oradan oraya 20 indik. Sağ üst köşeden 20 indik. Buradan buraya 65 indik. 9'a 20 olarak yazacağız. 9B 20B. Sonra line'la çizdiğimiz yerleri çizeceğiz. Silelim onları. Evet, şu an line'larımızı silelim. Line'larımıza gerek kalmadı. Radius'umuzu ekleyeceğiz. Düz tantanımızı ekleyeceğiz line çizgisiyle. Bir de dışa doğru açı olarak radius 70 ekleyeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi R32 olarak buradan üst yuvarlaktan sağdaki dairelere çizim atacağız. Tantan radius kullanarak radius 32 yazıyoruz. Trimliyoruz. Evet arkadaşlar. Videoyu izleyip beğendiyseniz çok teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Ücretsiz arkadaşlar. Beğeni butonuna da basarsanız çok sevinirim. Evet, şimdi line çizgisiyle tantanımızı çizeceğiz. Tantanımızı. Onu da çizdik. Şimdi dış tarafı kaldı. Radius 70. Şimdi radius 70 çizeceğiz arkadaşlar. Radius 70 çizmek için de en dıştan, yani üstteki yuvarlağın dışından alttaki yuvarlağın dışından alıyoruz. O şekilde çizersek tam çiziyoruz. Sonra trimlemeye geçiyoruz. Bakın unutmayın. En dıştan en dışa.
Evet arkadaşlar. Çizimimiz bu kadar. Şimdi ölçülerini belirleyeceğiz. Aligned, diameter, radius, annotate kısmından da çizgilerini belirleyeceğiz. Bakın 90. Videoyu anlamlı anlayabildiyseniz ne mutlu bana. Anlamadığınız yerde yorumlara sorabilirsiniz. Diğer örneklerimiz de gelecek. Evet arkadaşlar. Evet. Şimdi diameter, radius ikisini de ise yapacağız. Önce diameter'larımızı verelim. Bakın ölçeğimiz 54. Yarısı. Diameter yarısı, radius tamı oluyor. Diameter. Bunu yaptıktan sonra tekrar space tuşuna basıp aynen komuta geri gelebiliyorsunuz. Ve bu sizin işinizi daha kolaylaştırır. Ölçülerde ayarlamak için. Space'e basabilirsiniz tekrardan. Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz. Bakın aslında bu kadar kolay arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi seyirler. Takipte kalınız.